Evet arkadaşlar, bugün Slither oynuyoruz sizlerle.
Merhaba, ben yorumcuyum. Osman Furkan'ın kuzeniyim. Çok iyi oynar kendisi. Çok iyi. Şimdi ne yapacak görelim. Evet arkadaşlar, oyun yüklensin. Şimdi nickname, yani adımız Eren değil. Reis olsun, Reis. Reis. Reis ne haber falan denilir ya. Şimdi ne ayarlayalım buradan?
Reis ne ayarlayayım?
Buradan ben genelde birincileri bununla oluyorum. Bu karakterler. Çok iyi oluyorum. Bakın şimdi ilk taklayı atalım. Takla.
Güzel attım değil mi Eren abi?
Evet, çok iyisin. Osman iyi oynuyor. Osman. Osman. Kasatma Osman. Bu oyunda yaşamak var, ölmek var, her şey var. Ben daha önce
Ölmek var, yaşamak var, dönmek yok.
ilk 8'e girdim. Ama maalesef bir şey olmadı. İlk 8 bir işe yaramıyormuş. Girdim, fotoğrafını çekecektim. Benim de YouTube'um var. Takip ederseniz çok severim. Eren Oyunda.
Benim de kanalımı takip etmeyi sakın unutmayın.
Lütfen bu emeklerimizin karşılığı olarak bir beğeni atarsanız, like. Kısaca abone de olursanız çok seviniriz. Bunu da taklaya getirdik bu arada. Ama büyük yemler lazım.
Büyük yem mi alayım Eren abi?
Bak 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 nasıl yapıyor Osman. Bak.
Alayım mı?
Yani bu çok ters. Reis, reis. Şimdi bunu takalım buraya. Hoppa, dum taka. Dum taka dum taka dum taka dum taka. Bak bak bak. Bize bir de kesme işareti yapıyor orada.
Bize artistlik yapıyor. Alayım mı paçasını aşağı?
Al Osman. Al Osman, bekle bekle.
Ya acıdım ya. Alayım mı? Alayım.
Alırız oğlum, biz alırız. Aldın mı boruyu?
Oğlum, arkadaşlar benim çetem de var.
Yalan söylüyor tabii ki de bu gerizekalı inanmıyor.
Emin misin?
Şu anda.
Şaka lan şaka. Ben öyle kötü bir çocuk değilim, öyle alınmayın.
Aynen. Allah'ım çeteyim. Gerizekalı Türkiye'de yaşıyor.
Ama grubum var.
Aynen grup. Yani iyi grup.
Bozüyük Pitbull grubunda varım yani. Onu da bana Mehmet abiyle Yunus abi.
Çok güzel. Çok iyidir Yunus abiyle Emre abi.
Evet, bu arada taklaya geldik. Aldık boruyu.
Yedik orayı götümüzden.
Aldık boruyu biz. Güzel, daha hareketli bir şey bekliyorum.
Taklaya geldim.
Bir ilk ona girmeden gitmeyelim biz. İlk ona girmeden gitmeyelim. Ay tatlı yaşı. Bak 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 bak. Osman al.
Alayım mı? Şu sarıyı merak ettim ya. Öldürsem mi ki? Ama turuncuya öldük.
Yine boruyu aldık biz ya.
Oğlum ne olacak? Küçükken aldık ya. O sıkıntı değil. Bu oyunu bu yerden yükledim. O yüzden bununla ben birinci olacağım abicim.
Bence ben çıkıyorum. Video isterseniz bir Minecraft videosuyla kapatabiliriz.
Evet arkadaşlar, döndük. Şimdi bir patlamayla kapatacağız. Dünyanın en kötü patlaması olacak.
Evet, NT'den olacak.
NTV mi? TNT olmasın o?
Yalnız şu TNT işte ya.
<laughs> NTV.
Ben NT demeye alışmışım. NTV.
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 Oğlum neredesin şu an sen ya?
Şimdi isterseniz ben videoyu durdurayım. Bayağı bir büyük yapayım şu TNT'leri. O zaman başlatırım tekrar.
Merhaba arkadaşlar, geri döndük. Bugün çok kötü patlayacak bura. Burayı patlatıyorum bugün. Dünya kalmayacak yani.
Evet arkadaşlar. Şimdi bayağı biz büyük bir kurduk. Yine şöyle hatta atalım birazcık daha. Dur yetişemez.
Bak bunları nasıl yakacağız?
Sıkıntı değil o. Böyle gezerken vururuz ateşe.
Bura şimdi ateşe işte. Ne bekliyorsun?
Bildirimler geliyor. Heh, şimdi başlatalım. Hadi arkadaşlar.
Her yeri yakalım. <laughs> Domuz da içine girmişler. Ölecek şimdi, yazık.
Oo, creeper.
Oo, kastı lan.
Oo, bir şey gören var mı?
Çok kötü kastı o.
Bir şey gören var mı şu anda?
<laughs> Tablet öyle bir kastı ki ölümde şu an tablet.
Video şu anda tablet.
Bizim
Bakıyorum Mobizen şeyine, bir şey yok şu anda.
Mobizen'de sıkıntı yok da. Bizim tablette sıkıntı var.
Oo, bayağı.
Oha!
Oo, bu ne?
Burada dünya kalmayacak dedim size arkadaşım.
Şu anda tablet. Oo.
Şu an çok kötü kastı tablet.
Evet, şu anda oyunun yüklenmesini Allah.
Evet arkadaşlar, biraz sürdü ama yüklendi oyun. Şimdi kapatıyoruz. Bay bay. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum, kusuruma bak.